Orospu'nun çocuğu.
Abi bu ne? Ananı götünden sikeyim.
Aa dur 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 dur. Gel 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 gel. Ha buradan sağ. Kıçır kıçır kıçır. Sakın, sakın. Merve. Merve kalk gel. Yeah. Oğlum ben yapamıyorum ya. Hi guys. Hey bebek, ne haber? Ben Devour oynayacağım. Ya o ne alaka amına koyayım. Hey man. Selam bebek, ne haber? Ben İslam. yirmi dokuz yaşındayım. Geri zekalı. Hello man. How are you today? Ha, ta şaka ben. Ben şimdi Devour oynayacağız. Bekir, Ali ve Merve. Bakalım ne olacak? Hadi let's go. Laktiki. Canımız.
Ay İslam tusuluyor.
Bekir ne oldu? Koş.
Selamun aleyküm.
Neredesin?
Buradayım.
Tamam. Abuşum.
Tutma yarra.
Merve.
Benim.
E, e nerede öbürü mal nerede?
<laughs> Ali. Tamam.
Yok yok.
Aleykümselam.
Oyunu anladınız mı şimdi?
Anladık abi, oyunu biliyoruz, sıkıntı yok.
Hadi bakın nereye gitsin? Anlamadım şu an. Buradan mı giriyoruz?
Kanka yani buradan gidiyoruz
Galiba.
Merve.
herhalde, gel.
Gel.
Ben önden gitmeyeyim de ha.
Tamam hemen sağ kanına canım.
Ses diyorum, yankılı yankılı geliyor.
<laughs> Ali.
Gel gel.
Ya çünkü borunun içindeyiz of.
Delik ne abi böyle?
Ben nereden bileyim Ali?
Hoş ya. Bu ne oğlum?
Ne?
Aa burada bir şey var amına koyayım.
Ha bu ne?
Kutu mu ne bu? Aldım amına koyayım. Ne bu?
Oğlum o lazım olabilir var. Daha ilerle gel.
Kanka müzik kutusunu kurmak için B'ye bas diyor. Basayım mı?
Tam bas.
Biri falan gelmesin.
E. Amına kodum dolandırdık kanka, yürü.
Ne oldu?
Al bakayım.
Ne oldu?
Var.
Ben ne bileyim bir şey oldu ama.
Bir şey olmadı.
Ha ilerle beni gel.
Abi İsa abi.
Yok şey yok.
Bir dakika bekler miyiz? Ses geliyor.
Efendim Ali.
Bak normal değil bak bir şeyler
Bak
Bir dakika
oluyor.
bak burada bir tane daha var.
bekler miyiz abi?
Burada bir tane daha var.
Ne oldu şimdi?
Abi.
Kanka galiba sikileceğiz. Orospunun çocuğu.
Uy. Uy.
Ananı götünden sikeyim. Ananı sikeyim senin gibi oyunu.
Peki abi.
Oğlum. Oğlum bu ne?
Abi bu ne? Ne oldu? Ananı götünden sikeyim. Küçük maymun geldi.
Merve sakin ol.
Abi korkma korkma, biz varız burada, korkma.
Ben yanına gel beni gel.
A abi Bekir abi kaldıralım.
Ali.
Ya
Tamam ben gel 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 Mekis fızlar gel.
vallahi çok korkuyorum.
Gel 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 gel.
Abi ya. Bu ne ya?
Aa Bekir abi yok mu burada?
Dur. Ben bir tane şey buldum. Merve sen şunu tamam yanıma ayrılma.
Ya bir şeyler var yine, ben kapadım gözümü ya.
İhsan abi, Bekir abi geliyor arkadan. Bekir abi geliyor.
Ulan oğlum ne yarramımı sokayım ona ne istiyorsun kız var? Ha bunu iyi
Ne
Bak burada bir tane
basabiliyor musun
oldu?
daha var.
buna?
Ne oldu?
Yok.
Kanka E'ye basacaksın, E'ye E'ye.
Aa bilek buldum yine.
Oğlum ben ben bakıyorum bir yerde mor. Aa dur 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 dur. Sakin olun.
Oldu oğlum, kim bastı amına?
Ben.
Ne oldu?
Ne, ne oldu?
Orospu sözü kandırdı beni.
Abi bu...
Nerede?
Ulan bir dur.
O ne oğlum? Bu kim amına koyayım?
Beko baba koy. Gel gel.
Abi ne unutuyoruz, korktum ya.
Bir saniye. Merve.
Gözümü kapadım, ne oldu? Şey geldi
Bak dinle.
Bekir abi bağırıyor bu arada.
bak, ben çok korkuyorum.
Oyunu ben hard mod alma en kolay moddan şu an en kolay. Atacağız bombayı sikeyim.
Ben kaptırmadım.
Merve.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Ben saklandım
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Nereye?
Zaten korkuyorum abla, nereye
dur.
Nereye gidiyor?
gidiyor?
Arkada böyle tıslak tıslak gidiyor kan gibi. Anam kapıya bak.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi, kaç kaç kaç, adam geldi.
Kıçın kıçın kıçın.
O ne oğlum?
<laughs> Lan ne böyle amına koyayım. Merve kaç.
Abi kaç kaç kaç.
Ay nereye geleceğim?
Merve dene gel ileri ileri.
Bu da geliyor peşinizden, bu da geliyor.
Gel ya Merve can.
Abi geliyor.
Abi geliyor, abi geliyor, abi geliyor. İsa abi. Bekir abinin olduğu yerde.
Merve nereye gitti?
Merve ablaya baksana nereye saklanmış. Görmedin mi?
Korkuyorum.
Ya Merve. O buradan bir koyacağım sana şimdi Emre.
Çok korkuyorum.
Ya gelsene buraya. Merve diğer kapıyı bulacağım şimdi gel.
Abi.
Ne oldu?
Bir şey oldu, birine bir şey oldu.
Merve gel.
Abi ne oldu, bir şey oldu ama ne oldu bilmiyorum.
Merve dışarı gel sana burada zaten gel gel. Gel gel.
Merve abla gel gel.
Neredesin? Abi ne olur kapatalım oyunu ya.
Beko. Oğlum Bekir nerede
Bekir abi nerede ya?
Ne olur gidelim.
Bekir?
Bekir abi dövüyor ama sesi gelmiyor.
Bugünlük yeter yeter bu kadar. Gel hadi bitti.
Merve sakin ol bana bak. Nefes al.
<laughs> Vallahi dayanamıyorum.
Nefes ver.
İhsan abi.
Efendim Ali.
İhsan abi.
Çok korkuyorum. Allah çarpsın çok korkuyorum.
Kilitli kapıyı açsana.
Açsam Ali.
Bekir abi ölmüş. Bekir abi ölmüş.
Tamam. Yani nasıl koydun onu oraya?
Ben koymadım abi. Acaba burada.
Selam. Merve kaç.
Kaç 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 abi kaç.
Gitsin. Merve hadi bas.
İhsan abi kaçsana, ne yapıyorsun?
Ben ne bileyim oğlum ikiyi kandırmamız lazım.
Medkit aldın mı abi? Tamam.
Aldım aldım can. Beko. Beko. Kardeşim.
Abi canavar geliyor İhsan abi, canavar geliyor İhsan abi. İhsan abi geliyor.
Beko Allah'ım.
İhsan abi kaç.
Kıçın kıçın kıçın.
Kaç kaç abi kaç abi kaç kaç
<laughs> Sakın. Sakın.
kaç abi.
Merve. Merve. Merve kalkın geldi. Lan lan Ananı götten sikeyim. Enti.
Oğlum biz ölürken konuşabiliyor muyuz? Ben orada yukarıda siktiler götürdüler.
O konuşabiliyorum la.
Sen beni duyabiliyor musun?
Oğlum bu bağırıp duruyor. Kulağımı sikti.
Kanka ben benim benim karakter de öyleydi, bağırıyor. Buldun mu? Kim bu?
Bu ne oğlum?
Geliyor geliyor geliyor. Dur yukarıdan bir dur.
Ya Bekir abi.
Oğlum beni biri kaldırdı.
Abi kaç arkanda arkanda kaç amına.
İsa abi kaç, İsa abi kaç kaç.
Kaçın kaçın.
Sen abi gel, sen abi gel.
Siktir git. Ali çene çek dikkat et. Beko go.
Abi beni kaldırın abi, beni kaldırın.
Kanka.
Siktir git.
Anne.
Beko çek. Oğlum benim enerjim bitti. Ulan bir dur amına kodumun maymunu dur.
Amına koydum.
Oğlum benim nerede?
Yardım et.
Oğlum Merve yok.
Ya senin Allah cezanı vermesin. Gelsene buraya.
Oğlum biz orada biz orada götümüzden kan
<laughs> Bizim anamızı siktiler.
Ya çok korkuyorum.
çıkıyor.
Anamızı
Sen
Beş kere öldü
siktiler.
sen burada
herkes
Anamızı.
sen burada yatıyor muydun?
atlattım.
Sen burada yatıyor muydun? Ölmemiş de.
Ama çok korktum.
Tam burada ayrılma. Mekkiçi ver.
Tamam.
Mekkiçi.
Hem nasıl vereceğim, dur.
Eee şu. Tamam.
Attım.
Baba nereye gidiyor baba bak.
Ya Ali.
La iş kaka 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 iş
Abi
O durdu amına
kaldı.
beni kaldırın abi, Allah aşkına beni kaldırın ya, beni kaldırın ya.
koyayım. Ya bitir amına bir sus.
Vallahi kaldırın beni. Beni kaldırın abi ya. Of be.
Beko.
Of be.
Ha.
Çok çok teşekkür ederim.
Hani başlayalım go. İnelim aşağı.
Kanka kit var, kit var sağda, şu kit al, kit al.
Aldım, aldım, aldım.
Hani inelim aşağı.
Çok teşekkür ederim abi. Abi geliyor.
Beko sen sen.
Lan gideyim bak ne diyor.
Sen sen burada depo var sen. Ha buraya iniyor.
Attım saatimi kanka.
Bağırma amına koyayım bağırma. Benim Merve'nin yanına gitmem lazım dur. Merve bu içerideydi. Oradan oradan Mekkit'in yanına götürsem ondan sonra. Benzi olabilir vardı ha.
Topu.
Geldim kardeşim. Geldim kardeşim. Beko gel. Ha buraya yer buldum ben gel gel.
Ha.
Hadi siktir hadi gebersin. Dur bir Merve'ye bakayım gelsene dur.
Oğlum biz niye amına koyayım? Merve nerede? Merve yine saklanıyor mu?
Merve?
Öldürdüm, gördün mü?
Ya sen çok iyisin ya. Sen
Teşekkür ederim.
Bayağı iyi mi Beko?
manyak bir oyuncusun ya.
Oha lan.
Yani sen
Teşekkür.
Amına kodum bunu oğlum.
Lan oğlum ne benim. Lan oğlum ya. Next time all the better. Arkadan. Devam.
Arkadan.
Devam. Ha burada canavar var gel.
Ali nerede kanka?
Oğlum Ali ben görmedim.
O kim?
Ali?
Ne nereye kaç? Ali biz burada sikildik. Abi kapısında kapısında.
Bunun sesi gelmiyor ki. Ali mi oğlum?
Ali Ali o Ali.
Abi abi geldi, abi geldi.
Arkada.
İyiydi bu arada. İyiydi.
Ha yok kanka burada.
Beko. Kafan var mı?
Hey.
Bende de kafa var. Gel.
Kafa var.
Gel.
Var. Hadi gidelim yürü.
Oğlum ha buraya para lazım. Bekle abi Ali'yi kaldıracağım. Risk atmayacağım hani. Beko. Benim param var mı?
Aha geldim. Var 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 param var.
Koy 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 koy.
Nereye koyuyorsun? Nereye koyuyorsun?
Neyle
Bekle.
Kafanı nereye koyuyorsun?
koyacağım?
Tamam. Beko bekle.
Evet. Ben de, ben de bir tane kafa var.
Bekle. Koy Beko koysan. Oğlum ne oldu?
Ne oldu oğlum?
Anlamadım ki.
Abi beni kaldır.
Hayır. Beko koy. Tamam Beko para lazım.
Koydum bak içeride e. Para lazım para. Geliyor yaratık geliyor. Ananı sikeyim saklan. Saklan. Ananı sikeyim. Ben öyle ben öyle kardeşim. Ananı sikeyim.
<laughs> İkrami yakalandı. İkrami yakalandı. İsa abi kaldırsana.
Hayır. Oyunu biraz uzun arttıracağım bekle.
Tamam.
Seks. Seks. Yarrak. Benim birine azıcık kaldırmam lazım. Oo ay ay oyun bitti. Oyun bitti beyler. Oğlum oyunda mermi var. Oğlum bu mermi nerede ki?
Arabanın ışığı gitti.
Işık ışık ha. Pil bitti pil.
Ya anasını siktim. Git ya.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Kaç Merve kaç ölme.
Merve abla ölme kaç, abla kaç.
Kaç Merve kaç kaç.
Dur dojluyorum onu şu an.
Abla kaç.
Tamam ben onun önüne geçtim. Önüne geçtim onun. Önüne geçtim.
Lan ölsen. Çocuğu ölmüyor.
Ölme abla kaç kaç sen öl. Pilin yok senin, pilin yok. Ölme kaç. Merve abla kaç.
Bana papayıcı vardı.
Ya öl. Delireceğim.
Merve abla kaç kaç. Merve abla kaç.
Işığımın şeyi yok ki ışığımın.
Öldün abla. Öldün ya. Ö- Bok yedik ya.
Ne oldu şimdi?
Merve abla öldü.
Ee, dördümüz domaldı.
Allah'ım kalbim duracak.
Ee kim kaldı?
Ben ne bileyim oğlum. Lan şaka ya. Şaka.
Ciao.
Beyler. Ee, yirmi iki, on iki, on iki, on bir. dört, üç, bir, sıfır. sıfır, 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 sıfır. iki, üç, üç, dört.
En çok İsa abi ölmüş.
Yine de iyi ilerledim.
Güzel oyunu vardı. Eline sağlık. Beğenmeleri götten. <laughs>